Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlılar bu mukavemet ilkesiyle hareket edecekler. Bu hareket olmalı ki kıyamet hasıl olsun. Mukavemetin varlığını bir önceki bölümde izah ettik. Anlaşılabilir düzeyde olması açısından önemli bir kısmını kitaba sakladık. Canlıların mukavemet ilkesi ise onlara verilmiş olan Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır. Çünkü bir şeyin oluş sürecini Cenab-ı Hak kendisine duyulması gereken vakarla adlandırıyorsa her birisinde ayrı bir ihsan olmalıdır. Zira Nuh suresinin 12. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak insanlara size mallarla, oğullarla destek eylesin, size bahçeler ihsan eylesin, size ırmaklar akıtsın diyerek yeryüzünde görülebilecek ihtiyacımız olan her şeyden bahsederken bir ihsandan bahsediyor. Malekum, size ne oluyor dediğinde ise olan her şeyin bize hizmet için var olup bizim şahsımıza özel olduğu ifade ediliyor. Bu ifadenin altındaki incelikse özellikle bir önceki beyanatta sunmuş olduğumuz niteliklerle adlandırılmalı. Suyun niteliği kendisine ikram edilmiş olan bir özellikle hasıl oluyor. Bizler suyu kendi varlığının üzerinde durdukça, yani mukavemet gösterdikçe kullanabiliyoruz. Bir örnekle anlatmak gerekirse, bir önceki bölümde ifade etmiş olduğumuz geminin özelliğiyle düşünebilirsiniz bunu. Bir maddenin mukavemet gösterebilmesi sadece bir şeyin üzerinde durmasıyla mümkün değil. Onun içerisinde atomik boyutlara indiğimizde bir titreşim gerektiriyor. Zira madde enteresan bir şekilde kendi mekansal ölçülerini kendine emredilmiş mekan cihetiyle gösterebiliyor. Örneğin suya farklı bir enerji uygulayıp onu gaz haline getirdiğinizde mukavemeti bugün bildiğimiz mukavemet dersiyle de izah edilse değişiyor. Ancak bu değişkenlik onun yok olmasına vesile olmuyor. Onun kendisini başka bir açıda, başka bir yerde göstermesine vesile oluyor. Öyleyse buradaki mukavemet unsurunu maddenin kendisinde aramamız gerekiyor. Hakikat bugün de bilim dünyası aynı şeyi söylüyor ama nasıl?
Onun niteliğini oluşturan elektron ve çekirdek arasındaki titreşim gücüyle anlıyoruz. Bu titreşim gücüne günümüz dünyasında frekans deniyor. Herhangi bir maddenin frekansı genel olarak örneğin hidrojen atomu göz önünde bulundurulduğunda birbirine çok ama çok yaklaştığında bunların hepsine birden hidrojen diyebiliyoruz. Ancak titreşim güçleri birbirinden ayrıştığında birden fazla elektronu üzerinde taşıma kabiliyeti hasıl oluyor ki bu çekirdeğin de hareket kabiliyetiyle ilişkili. Bu durumda yepyeni ve bambaşka bir atoma ulaşıyoruz. Bu atomlar ayrı ayrı yaratıldıkları bir gerçek ise bunların oluşum sürecindeki mukavemet elektronla çekirdek arasında takdir edilmiş olan bir zaman dilimine bağlı veya bağlı olmayan bir mekanla ilişkili. Öyleyse maddenin zamanın içerisinde herhangi bir noktada yeniden kendini gösterebilmesi bu açıdan düşünüldüğünde mümkün. Yani bir kişinin fotoğrafının sadece bugüne değil, bugünden önceye dair izleri de taşıyor olması yarına ait olan madde kaybına da önemli bir işaret sunmakta. Elektronla çekirdek arasındaki bu titreşim kabiliyetinin atoma oluşturmuş olduğu mukavemet onun varlığını gösterebilmesini sağlıyor. Aynı zamanda niteliğini. Bu nicelik konusu ise bir sonraki cüzümüzle alakalı bir mesele. Maddenin o nitelikte, o sertlikte varlığı elektronla çekirdek arasında oluşmuş mekanın boyutuyla alakalı. Mekanda boyut kavramı bu noktada elektronla çekirdek arasına sıkışmıştır. Bu mekan o atom içindir. Her bir madde için ayrı bir mekan yoktur ancak boşluklar arasındaki bileşkelerin meydana getirdiği etki bizde zaman algısının içinde mekan boyutunu verir. Mekanın bu boyut içerisinde maddeye olan desteği tabiri caizse maddenin mekan üzerinde durmasını sağlar. Bu yüzden bir mekan ararken illaki bir görülür bir unsurdan bahsetmemiz gerekmez. Yani bir su bardağının bir gemideki tahtanın üzerinde duruşuna gemi ile bardak arasındaki mukavemet ilişkisiyle ele alıyor olsak da su kendi halinde de bir mukavemet sahibidir. Öyleyse onun da bir başka varlıkla ilişkiye girmesi lazım. Bu durumda mekanın da artık bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Mekan bir varlıksa asıl sorulardan biri de mekanın kendi mukavemetini nasıl oluşturduğudur. Mekan kendi mukavemetini zamanla sağlar. Mekan zamanın üzerindedir.
Bu noktada zaman olmasaydı mekandan bahsetmemiz mümkün olmazdı. Mekanın mukavemet unsuru olan zaman, mekanda görülecek olan her maddenin niteliğini de bu noktada etkilemekte. Dolayısıyla zaman içerisinde maddenin bozunumu, çürümesi elbette bakteriler ve diğer bütün dış etkenlerle ilişkili. Ama kendi haline bıraksak dahi onun bir yarılanma ömründen bahseden kimya aslında mekanla zaman arasındaki bir iletişimi ölçmekte. Bu durumda zamanın mekanla olan ilişkisindeki mukavemet kaydı ya oluşturulacak farklı sistemlerle değiştirilirse yarılanma süreçlerinin de değiştirilmesi mümkün. Ama her neyi değiştirirseniz değiştirin, mekanın zaman üzerindeki mukavemet gücünün kaybolacağı nokta zamanın kendisine büküleceği anda saklı. Zaman kendisine bükülme emri verilip yeniden başa döndürülecek seviyede bir balonun boşaltılıp geri çekilmesi gibi yeniden derlendiği anda mekan artık mukavemet gösterebileceği hiçbir zemine ulaşamayacak. İşte bu durum tam da Cenab-ı Hakk'ın yıldızların göklerden yağacağı ifadesiyle birebir örtüşüyor. Çünkü artık yıldızlar mukavemeti gösterebilecekleri herhangi bir varlıkla karşılaşamayacaklar. Çünkü konu sadece yerçekimi değil, bütün atomik fonksiyonların kendi elektron ve çekirdekleri arasında oluşan mekansal mukavemet ortadan kalkınca artık elektronla çekirdek, dağlarla taşlar, yıldızlarla gök ve alemler arasındaki herhangi bir ilişkiden bahsedemiyor olacağız. Zaman zaman yapılan kıyamet teorileri patlatılabilecek devasa bombalarla dünyanın ortadan kaldırılabileceği ilkesi bu noktada canlıların mukavemet ilkesi ele alındığında elektronik düzeyde mümkün görünmüyor. Hakikat büyük bir zarar oluşabilir elbette. Ancak bu zararın yeniden tanzimi ve tanzimi için kesinlikle bir zamansal form var. Dolayısıyla bu zamansal form dünya için zaman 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 kırılması olarak karşımıza çıkabiliyor. Kitapta genişleteceğiz elbette ve Fütuhat-ı Medine yeni rotalarına ilerlerken daha iyi anlaşılabilir noktalar olacak. Ama uzak fizikle uğraşanlar için önemli bir anekdottu bu haftada sizlere. Haftaya yeniden görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.